Merhabalar. Android cihazlarda Mirrorlink bağlantısının nasıl yapıldığını göstereceğim iPhone cihazlarda. iPhone cihazlarda kablosuz olarak bağlantı yapma imkanımız var. Öncelikle iPhone cihazın üzerinden ayarlar menüsünden kişisel erişim noktasını aktif ediyoruz. Kişisel erişim noktasını aktif ettikten sonra buradaki bize verdiği şifreyi ayarlar menüsünden cihazımızı açtıktan sonra kablosuz ağlardan aktif ediyoruz. Burada şimdi bize cihazın ismini, yani buradaki bizim kullandığımız ismi gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi. Tabi burada şifre soracak. Ben bağlı olduğum için şifre sormuyor. Şifreye girdikten sonra şifremiz budur. Altta zaten şifreyi göreceksiniz. Arkasından burada yine menümüze geri dönüyoruz. Menüye geri döndükten sonra burada Air bağlantı, yani Easy Connection Mirrorlink dediğimiz bağlantıyı açtıktan sonra burada 3 farklı seçenek çıkacak. Burada iPhone Wi-Fi olarak çıkan seçeneğe dokunduktan sonra burada otomatikman burada göreceğiz kendi telefonumuzun ismini. Buradan bağlantıyı almamız için iPhone'da şu alt kısmı yukarıya doğru kaldırdığımız zaman burada Air yansıtma, AirDrop çıkıyor. AirDrop'u herkes diyoruz. Air yansıtmaya da burada bizim cihazımız gözüküyor şu anda. Cihaza bastığımız zaman iPhone'umuzun menüsü aktif olacak.